Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sarı noktalara bir gidelim arkadaşlar. Bakalım oradan neler olacak. Çok merak ettim ben. Polis arabası R K T'ye atmış. Bizim kendi arabamız nerede ya? Kaybettik galiba arabamızı. Neyse şu sarı noktalara gidelim iki tane. En son bisiklet görevini yaptık. O sarı noktalar çıktı. Bakalım orada neler var. Onları bir görelim. O sarı noktaları. Sarı daireleri hatta. Öyle. Az kalsın da kaçırıyorduk yolu.
Ooh, too close. You raise up now, motherfucker.
Şöyle gidelim bakalım orada neler var. He, buraya geldik. Burada ne var? Ne yapacağız biz burada?
Buradan aradan mı geleceğiz? Heh. Burada şu araba var arkadaşlar. Birey, Birey'in
Who is this?
The fool running around after you.
göreviymiş bu.
I found the truck you wanted.
Devamı.
I, oh, good, good.
Ee, bu arabayı alacağız.
Uh, now hurry. I need it in Vespucci in the next couple of hours.
Tam işaretlediğim yerde
And watch yourself. I hear the cops have been snooping around over there.
Birey konuşsun. Tamam, birey kapattı. Arkadaşlar haritada iki tane sarı nokta çıkıyor. Biri burada, biri de şu bölgede diye çıkıyor diye biliyorum. Şu bölge kısmında. Bunun gibi iki tane araç bulursanız alın. Şöyle hemen o araçları da sarı noktaya bırakacağız.
Shit, motherfuckers had eyes on the place.
Tabi polislerden kurtulmamız lazım.
Special surveillance unit requesting backup. Officers reporting black male entering parked vehicle in Marietta Heights.
Öyle hızlıca sürelim.
Respond code three.
Polis. Biri arkamızda polisin. Biri de şurada. Önümüzdeki daha mantıklı. Dön bakayım polis. Tamamdır.
Come on, come on. How fucking slow is this thing?
Gördün mü? Aferin. Orada bir kırmızı nokta gördüm. Neyse boş verin o noktayı. Şöyle polisten kaçalım. Şurası da polis karakolu. Şuradan dönelim.
Man, there's gotta be a better way to getting weed legalized than this bullshit.
Ya nasıl görebiliyorsunuz? Ben anlamadım ya. Ben sizden kaçıyorum. Siz beni nasıl görebiliyorsunuz ya polisler? Bak arkamda biri de biri de önümde ya. Gel gel. Gel madem gördün gel.
Man, fuck, I'm never gonna lose these assholes.
Buradan şöyle kaçacağız. As. Araç da öyle bir araç ki gitmiyor bile. Hızlıcana. Ya görmeyin görmeyin beni, görmeyin. Şu görevi yapayım, görmeyin ya. Lütfen görmeyin. Çok güzel. Tamamdır. Polislerden de kaçtığımıza göre bu yıldız bir gitsin. Şuradan şöyle. Bu araçları çaldım mı polis takılıyor peşimize. Şuraya park edelim biz de. Biraz bekleyelim. Tamamdır.
Seriously, I could use a drink just thinking about
Buradan direkt karşıya geçersek
Man, I did not need that shit.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok ya.
This fucking smoke in, it better be worth it.
Word up, Frankie B in the house.
Tamamdır.
Damn, I gotta get the fuck on.
Buraya park edelim. Buradan inelim. Bu arabanın yanından uzaklaşacağız. Şurada var mı güzel araba? Baştaki güzel. Ara bakayım adamı.
Yeah, is, is that my pizza?
Hell no, fool, it's me. I'm here.
Oh, well done. Hey, a true crusader for civil liberties. <laughs> uh, were you follow?
Barry için araba çalıyoruz.
Follow? Man, that's an understatement. But look, don't trip out. We good. Now look, man, won't you come down and check this? I got shit to do, man.
Evet arkadaşlar, bu da bu kadardı bu görev. Bir dahaki göreve görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Şimdi şuradaki görevi yapacağız. Buradaki de şöyle aşağıda bir yerdeydi diye biliyorum. Çünkü yukarıda olamaz bu. Onu da alalım. O da bireyin görevi. Bireyin. Aa, bir şey var orada mavi.
Don't be a dick, bro. I'm trying to look out for you.
Ha, bunları gördüm mü?
Just give me the keys.
Whatever, Dad. Totally fine.
Ne oluyor ya?
Just had a couple of beers.
Alkoliktir.
What are you talking about? We had like six shots each. Look at you.
Hey, hey, chill, man.
Hey, can you give me a ride just so Boy Scout there can get his Buzzkill badge? There's my car.
Adam ayakta duramıyor. Nereye gidiyorsun ya? Hangi arabaya bineceksin? Bin götüreyim seni ha. Bin bu arabaya da götüreyim. Nereye gideceğiz?
So where to, man?
I'm on Alta Place off uh, Howick Avenue.
Tamam, bunlar da yan görev arkadaşlar.
It's not that far. Oh, I don't feel so good.
Bunlar da böyle küçük görevler. Bu, bu adamı da bırakalım.
I just got a mouthful of, of something.
Lan kusma.
You better take it slow. Hey, thanks for this, man.
İçmişin içmişin.
As, oh!
Ayakta zor duruyorsun.
Hey, thanks for this, man. As you can see, I could have driven. No problem, but... Are you fucking wasted or something? No problem, but Joy Killer back there had to lay a guilt trip on me.
Yukarıdan dönelim.
Can you believe he wanted me to walk?
Bu kişileri gördüm mü? Görev ister yandan geçersiniz.
Walk? <laughs> Do you think this is Europe? It's because I sound drunk doesn't mean my brain's drunk, you know?
İsterseniz yaparsanız, ben yapıyorum genelde bunları.
It's offensive.
Bunlar da küçük görevler.
You don't call a deaf kid stupid Her talking funny. I can't believe he just walked out without me.
Evet. Sarı işareti de göstereyim.
Why do guys turn into such assholes when they get married? Well, he can go back to his boring fa- What the fuck, dude? Well, he can go back to his boring family, <laughs> jacking off in the garage after everyone's gone to bed.
Senin zaten arabanı biz çalacağız. Yani eve öyle kuru kuru ben bırakmam bu arabayı.
I'll stick with my awesome life, thank you.
Bunu da otele mi bırakacağız? Şuradan.
And this, kids, is why you don't get wasted.
Şuradan evine mi bırakacağız?
This is nothing.
Tamam, bunu da buraya bırakalım.
You should see me on Thanksgiving, humping the turkey, shouting, yo! Thanks for the ride, man. I gotta get inside. I'm about to spill my guts. Take this for the gas. I'll see you around.
Hadi görüşürüz.
You need to go get your shit together, man.
Hadi görüşürüz. Şöyle seksen dolar kazandık. Şöyle o bölgeye bir gidelim hızlıcana. Bireyin görevini yapalım.
Man, that's dumb luck right there.
Eat it, asshole.
Tabi çok alkolik olursan arabanı da çalarlar. Şeyini de çalarlar.
Hey, boo, what's happening?
Uh, <laughs> hi, Franklin.
Tanisha.
I'm calling to tell you I'm getting married.
Tanisha aradı bize. Bakalım Tanisha ne diyecek.
Shit, I knew that.
I mean, like, tomorrow.
Oh, uh, shit, okay.
You know, you will find someone, Franklin. But before that, you gotta grow up. I mean, <laughs> seriously. You didn't want to hang out with Lamar because he was too crazy. But, well, do you really think you moved on from craziness?
Look, thanks for the lecture, all right? But listen, I'm happy for you, honestly.
Şimdi bu araba nerede?
I am, man. Man, I'll see you around, all right?
Aa, burada.
Take care of yourself.
Burada mı? Ha, burada arkadaşlar. Ha, şu araç. O da bu bölgede. Şu tamirhanede. Hani işaretleyeyim şurayı da. Tamirhanenin olduğu yerdeymiş. Bunu da buradan çalalım şu arabayı. Bunu çaldık. Bunun arkasına paket var. Abi niye çal çalış?
Come on, start. This guy fucking asshole. Man, that ain't going nowhere by itself.
Abi bu araba çalışmıyor mu?
Whoa, who changed my ringtone?
Bunu çalacağız o zaman.
Hey, look, man, that car in La Puerta is a fucking hoopty. The engine is fucking shot, man. I'ma grab a stash and get the fuck out of here.
Tamam, bu çekiciyle alacağız. O araba çalışmıyormuş.
No, no, it could be a trap, and I need that car. The movement depends on it. You'll have to push it or something.
Are you out of your damn mind?
Hey, do it for your state. Do it for freedom. Do it for nature. Ignite the fight.
You been igniting the fight too motherfucking much, dog.
Araba ağzına ettik biraz. Geri gel gel gel.
Böyle hızlıca bunu, bunu da buradan aldık mı?
This don't make no fucking sense.
Hızlıca bunu buradan çaldık. Götüreceğiz. Yine aynı yer. Bakalım aynı yer mi? Evet, aynı yere bırakacağız bu arabayı da. Bu da böyle bir görevde. Böyle hızlıca gidelim. Yani yakın görevler. Biz küçük yan görevler de çıkıyor böyle. Bunlar yan görev. Bir de küçük böyle insanlara falan yardım etme görevleri de var. Onları da yapıyoruz biz. Biraz video uzuyor. Ama size kalmış bir şey. İster yapın, ister yapmayın. Ben yapıyorum. Güzel oluyor yani. Hiç yoktan görev görevdir. Tamam, bu arabayı da buradan buraya koyalım. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Ee, traktör şeyi çekeceğiz doğru ya. Şunu şunu. Ee, tamam. Tamam, bunu da buradan alalım. Abi bizim araba burada. Tamam.
Mom, I've said all there is to say.
Bunu buraya park edelim.
What? Man, get your ass down here. I'm outside with this junker you made me drag across town.
Look, just leave it there. I can't come out now. The satellites! I mean, they're scanning our brains and tracking our heartbeats through the internet. Go now while you still can.
<sighs> Man, I'm wasting my fucking time.
No, you're a hero, a green warrior. We're changing lives.
Evet arkadaşlar, bu görevin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Buradan hemen bir uzaklaşalım. Şöyle bir haritamıza bir bakalım. Evet, buradan uzaklaşacağız. Şöyle biraz uzaklaşalım. Evet arkadaşlar, bir görevin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere.